Sarmanın içine. Anlat bakayım bana nasıl yapacaksın onu.
Sarma.
Hı.
İçinde bir
Yaprak mı topluyorsun Eliko? Aa, ne kadar... Ay ben senin yüzünü göremiyorum annem. Aa buradaymış. Ne yapacaksın onlardan? Sarma mı yapacaksın bana?
tane
Aşkım benim ya. Ne kadar tatlı.
evde yapacağım ama.
Evde mi yapacaksın? Sarmanın içine. Anlat bakayım bana nasıl yapacaksın onu.
Sarma.
Hı.
İçinde bir tane mi küçücük bir yağ var.
Hı. Yağ koyacaksın. Başka?
Başka da
Ha.
ve kap alacağız kap ve onun içine koyacağız.
Ha.
Burada olsun ve pişince yiyeceğiz. Ve bunları saracağız.
Aa. Saracağız mı?
Evet.
Aa, ama onlar çok küçük. Nasıl saracağız onlara?
Sararız.
Pirinç de koyacağım mı içine?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim ama ben seni hiç göremiyorum. Şu şapkanı bir düzelteyim şöyle.
<laughs> La.
Çok tatlı olmuşsun. Gel.
Anne.
Anlat bakalım bana.
Bunu sarma yapacağız ve yiyeceğiz.
Ay.
Birazcık ve pişireceğiz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben sarma yapmayı bilmiyorum Eliko.
Babaannem biliyor.
Sen biliyor musun?
Ben bilmiyorum, bilgisayar biliyor.
Sen bana öğretsene.
Hayır ben öğrendim.
Sen ondan öğren, sonra da bana öğret.
Hayır ben öğreniyorum.
Ama o tatile giderse bize kim sarma yapacak?
Dedem yapmayı biliyor dedi.
Deden de mi biliyor? Aa! O zaman ben sana şöyle söyleyeyim. Sen dedenden öğren, bana da öğret. Biz beraber saralım. Nasıl fikir?
Bir iki.
Anlaştık o zaman. Bak bakayım ne kadar topladın. Hii, oy bir sürü toplamış. Yaşasın. Sarma yiyeceğiz bir sürü. Selam Eliz. Ne yapıyorsun?
Selam.
Bir dakika, sen kahve içiyorsun.
Hayır sen içiyorsun.
Hayır, sen içiyorsun. Ben su içiyorum.
Bak ben sevmem.
Sen kahve içiyorsun. Beni kandırıyorsun.
Hayır.
<laughs>
Bak.
Tamam, inandım. Kahve içmiyorsun sen.
Bak bunları yiyordum bak.
Ay kıyamam bebeğime, çilekli süt içiyor.
Bunlar kahve değil.
Bir de bundan mı yiyorsun?
Ay.
Bonibon mu yiyorsun?
He?
Aa, ama senin alerjin var.
Yendi.
Çubukları mı kırdın?
Yendi.
Eliz üstüne süt dökmüşsün hemen ya. 2 dakikada anneciğim. Aa. Şapkanı tak bakayım.
Ay Lady. Lady Eliz mi senin adın yoksa?
Hayır, benim adım Elizko.
Elişko.
Bak. Ben çok komik. Yendi bunu.
Bakayım nasıl yendin.
Yendi.
Aa, çok güzel yenmişsin kız.
Bu da onu yendi.
Ne yapıyorsun? Kahve içmeye mi geldin?
Yok, sen kahve içiyorsun.
Yoksa çilekli süt içmeye mi geldin?
Hayır bak.
Bakayım.
Bu senin.
Sen atıştırmalık mı yiyorsun?
Hayır, kahveciye geldi. Bak.
Aa, bakayım.
Bak oraya. Bak oraya bak.
Aa, evet Eliz kahve içmeye gelmiş annesiyle.
Hayır, ben kahve içmiyorum. Sen içtin bak. Gördün mü elinde?
Sen ne içiyorsun?
Ben de şey içiyorum. Link. Link.
Göster bakayım. O link mi?
Hayır.
<laughs> Çilekli süt.
Çilek.
Afiyet olsun bir tane.
Ben bir şey göstereceğim.
Göster.
Danilo, içinde oyuncak var.
Aa, çilekli yoğurt mu aldın?
Yiyelim mi? Yiyeyim mi?
Hayır, onu eve gidince yiyelim Eliz.
Hayır.
Eliz, çilekli sütün var.
Ne?
Kızım çilekli süt, çilekli yoğurt. Hepsini bir yiyemezsin.
Bu bitmiş.
Bitsin olsun, eve gidince şey yap.
Lan.
<laughs> Eve gidince yersin onu da. Okey.
Aç.
Eliz.
<laughs>
Kaşığımız yok.
Bunun içinde kaşık var.
Hayır, içinde kaşık yok.
O zaman ben kaşık alıp geliyorum.
Ne?
Kaşık alıp geleceğim.
Nereden alacaksın?
Buradan.
Hayır hayır, merdiven var. Ben alayım geleyim sana.
Hayır, ben alırım.
Hayır, sen çıkamazsın.
Çıkarım.
Eliz, yaramazlık yapıyorsun. Kaşık.
Koy.
Hii, düşürdün sandım Eliz.
<laughs>
<laughs> Kaşık buldun mu? Ay çok güzel kaşık.
Buradan aldım.
Nereden aldın? Abladan mı istedin?
Evet.
Tamam. Açayım bakalım ne çıkacak bundan. Sence?
Yoğurt çıkacak ve oyuncak.
Bence şu çıkacak Eliz. Şu sarışın.
Evet, bence.
Sence turuncu mu, sarışın mı, esmer mi, zenci mi çıkacak?
O zaman bu mu çıkar, benim kızım çıkacak.
Ben şunu çıkacağını düşünüyorum. Şu var ya, sarı sarı saçlı olan sen.
Renk? Renk kısa mı?
Ne?
Renk kısa mı?
Bilmiyorum adını. Sen hangisinin çıkacağını düşünüyorsun? Göster bakayım bana.
Deniz kızı.
Deniz kızı mı? Tamam, hadi açalım bakalım ne çıkacak şimdi. Merak ediyorum.
Senin istediğin çıkacaksa benim istediğim çıkacak mı?
Bakalım hangisi çıkacak.
Evet.
Ay bunu da açamadım Eliz. Nasıl açılıyor bu?
Bilmiyorum. Şuradan açayım ben.
Aç bakayım.
Açıyorum.
Ay ağzını açma. <laughs> Ağzını açma.
Açamıyorum.
Niye, bak açtık işte.
Tırnağım yok. Tırnağımı kestim mi?
Tırnaklarını kestim çünkü eli kolum. Tut bakayım ben açayım.
Kes. Hayır ben açarım.
Aç bakayım hadi. Aferin sana.
Merak ettik.
Evet.
Açtık.
Bakalım hangi... Belki de ikimizin dediği de çıkmayacak Eliz.
Belki. Açamıyorum.
Açarsın açarsın.
Burası kapalı.
Orayı da aç aşkım.
Açamıyorum. Nasıl açacağım? Açtım.
Açtın mı? Tamam hadi.
Burayı.
Hadi bakalım ne çıkacak Eliz. Fikrini değiştirdin mi? Hala deniz kızı mı düşünüyorsun? <gasps> Bakalım ne çıktı? Ne çıktı?
Ev.
Aa, arkadaşlar ikimizin dediği de çıkmadı. Ya Eliz, neden prenses çıkmadı?
Aç.
<laughs> Üzüldün mü? <laughs>
Şeker.
Ama ev de çok güzel.
Evet aç.
Dur açalım bunu da. Afiyet olsun Eliko. Şöyle bir ev çıktı. İnşallah böyle bir evin olur, şaton olur Eliz. Çok beğendim aşkım.
Bunu jelibon attım.
İçine bak Eliz atma jelibon, çok şekerli diyorum.
Böyle çok güzel oluyor.
<laughs> Çok güzel olur tabii. <laughs> Afiyet olsun.
Nam nam nam.
Çok güzel görünüyor, lezzetli görünüyor.
O ne?
O da şey altı böyle dik dursun diye de tam olmuyor bu.
Ay.
Şöyle bir şey de bazen içine girmiyor. Ama çok güzel.